Arkadaşlar, sıfatlarla kıyas yaparken daha önemli, daha zor, daha kolay, daha meşakkatli gibi daha ve kıyas anlamlarını katarken bazı sıfatlara er takısı getiriyorduk. Bazılarının başına more ifadesini yazıyorduk. Bu şekilde çalışıyordu sistem. Ama arkadaşlar, birkaç tane istisna var. Bunları göreceğiz bu videoda. Bunlar arkadaşlar düzensiz sıfatlar. Hatırlarsanız düzensiz fiillerin past aldıklarında, yani dönüşüm geçirmeleri gerektiğinde ed takısı almıyorlardı. Görüntü değiştiriyorlardı. Sıfatlarda da benzer bir şey var. Bunlarla ilgili arkadaşlar daha anlamını kattığımızda er takısı getiremiyoruz ya da more ifadesiyle kullanamıyoruz. Bunlar görüntü değiştiriyorlar. Burada arkadaşlar good iyi demekti. Daha iyi demek için better dememiz gerekecek. Bad kötü demek. Worse diyeceğiz arkadaşlar daha kötü demek için. Far uzak demek. Daha uzak demek için farther ya da further diyeceğiz. Ve son olarak arkadaşlar old sıfatıyla ilgili de küçük bir husus var. Bunu belirteceğiz. Şimdi ilk olarak düzensiz olan good, bad ve far ifadelerine bakalım. Daha sonra old'la ilgili bir detay var. Onu söyleyeceğiz. Birinci örneğimizde başlayalım. They're not better than you. Onlar senden daha iyi değiller. Please be confident in yourself. Lütfen kendine güven ya da please be confident da diyebiliriz sadece. Lütfen özgüvenli ol, kendine güven. Senden daha iyi değiller. Better arkadaşlar burada daha iyi anlamını kattı. Good sıfatı better diye dönüştü. İkinci örneğimizde kötü, bad, kötü anlamındaki sıfat daha kötü şeklinde dönüştürürken better diyemiyorum ya da more bad diyemiyorum. Onu da arkadaşlar worse şeklinde dönüştürüyorum. It could have been worse. Daha kötü olabilirdi. We dodged a bullet. Bir mermiden sıyrıldık. Aslında bu arkadaşlar Türkçe'de hani ucuz atlattık ya da kıl payı kurtulduk diyoruz ya, işte aslında onu kastediyor. Dodge ifadesi arkadaşlar hani bir şeyden böyle eskiv yaparak ya da yana kaçarak kurtulmak demek, manevra yaparak kurtulmak demek. Yani kurşundan, mermiden kurtulduk. Bizim Türkçedeki karşılığıyla ucuz atlattık ya da kıl payı kurtulduk gibi. Hatırlarsanız could have done yapısı varsa okun yönü geçmişi gösteriyordu. Geçmişteki somut bir olayı konuşuyorduk. Daha kötü olabilirdi. Demek ki daha kötü de olmadı. Bad, worse şeklinde dönüştü. Daha sonra arkadaşlar far, uzak demek. Uzak sıfatını eğer ki derecelendirip kıyas yapacaksak, daha uzak diyeceksek iki türlü söyleyebiliyoruz. Far ifadesi farther şeklinde de dönüşebiliyor. Further şeklinde de kullanılabiliyor. Şimdi bunun kullanımlarına bakalım. Can you throw the ball farther?
Topu atabilir misin? Fırlatabilir misin? Can you throw the ball? Nereye ya da nasıl? Farther, daha uzağa atabilir misin? Daha öteye atabilir misin? Bakın bir alttakinde de further'ı kullandık. London is further from Ankara than Paris. Yani Paris'ten olduğundan daha uzak. Londra Ankara'ya daha uzak ya da Ankara'dan daha uzak. Nereye kıyasla? Than Paris. Paris'ten olduğundan daha uzak. Demek ki Londra Ankara arasının daha uzak olduğunu yine further ifadesini kullanarak belirtmiş olduk. Arkadaşlar good, bad, far bu dönüşümden bahsettik. Şimdi ise old sıfatını kullanırken dikkat edeceğimiz bir husus var. Normalde old yaşlı demek, yani daha yaşlı ya da daha büyük derken klasik anlamda kısa sıfatlara er getiriyorduk. Old'a da bunu getirebiliyoruz. Bakın, my brother is 2 years older than me. Benim erkek kardeşim benden 2 yaş büyük. 2 years older. Bakın klasik anlamda. Old büyük demek yaş anlamında. Older daha büyük. Bu zaten gördüğümüz klasik kuraldı. Ama eğer ki şöyle kullanacaksak bir alttaki örnekte olduğu gibi my older brother ya da burada yeni bir kelime giriyor bakın. My elder brother. Büyük kardeşim. Yani benden daha büyük olan kardeşim is 30 years old. 30 yaşında. Bakın arkadaşlar elder ifadesi işin içerisine girdi. Peki neden önemli bu elder? Özellikle aile bireyleriyle ilgili benim büyük halam, benim büyük amcam, büyük teyzem ya da işte büyük kardeşim, büyük kız kardeşim gibi kullanıyorsak elder ifadesini çok sık kullanıyoruz ve genellikle devamında bir isimle kullanıyoruz. Bu da yine bilmemiz gereken bir durum. Ama arkadaşlar bakın genelde şunu demiyoruz. My brother is 2 years elder than me demiyoruz. Older diyoruz burada. Ama büyük kardeşim, büyük ablam ya da işte büyük amcam, büyük dayım derken my elder brother, my elder uncle gibi kullanabiliyorum. Ya da older diye de kullanabiliyorum. Ama son örnekte baktığımızda eğer ki arkadaşlar iki kişiyle ilgili ya da birkaç kişiden hangisi daha büyük diyorsak iki kişiyi karşılaştırıyoruz. Bakın, who is the elder of John and Cem? Can ve Cem'in hangisi daha büyük ya da Can ve Cem'den kim daha büyük diyorsak burada arkadaşlar who is the older of diyemiyorum. Eğer ki older'ı kullanacaksam ya yalnız başına kullanacağım. Bakın devamında olduğu gibi John is older. Can daha büyük. Burada da John is elder demeyeceğiz. John is older. Can daha büyük. Ama Can ve Cem'in hangisi daha büyük? Can ve Cem'den kim daha büyük derken bu durumda arkadaşlar the older diyemem.
The elder demem lazım. Demek ki elder ifadesi bizim için bu açıdan önemli. Yani bu açıdan farklı bir kullanım. O yüzden bu videoya old sıfatını da ekledik. Ama ikinci bu son 3 cümleden ortadakinde gördüğümüz gibi my older brother ya da my elder brother diyebiliyorum. Ya da my older uncle, büyük amcam ya da my elder uncle diyebiliyorum. Ama falanca kişi şundan daha büyük derken older kullanıyorum. Ama şunla şundan hangisi daha büyük ya da şu kişiyle şu kişiden hangisi daha büyük, hangisi daha yaşlı derken the elder of demem gerekiyor arkadaşlar. Bu da düzensiz sıfatlar konusuyla alakalı bilmemiz gerekenler bundan ibaret. Demek ki bu dört sıfat dışındakileri zaten er takısı getirerek ya da mo ifadesini kullanarak kıyas anlamı katıyoruz.